Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Bayağı hareketli bir hafta olacak gibi görünüyor. Evet, ekranımı görebiliyorsunuz. Bir sıkıntı yok. Her şey yolunda. Okey, süper. Bakalım neler olacak, neler bekliyor bizi. Biraz ayrıntıya girmeye çalışalım. Önce bir ekonomik takvime bakalım bize bugün nelere bekliyor bu hafta bizi. Neler olacak, neden bu hafta çok önemli ona bakacağız biraz. Evet arkadaşlar, evet biraz bekleyelim. Biraz diğer arkadaşlar da katılsınlar. Ondan sonra başlayalım. Zaten yayını YouTube'da paylaşacağım. Herkesi beklememize gerek yok. Evet, ufaktan başlayalım arkadaşlar hazırsanız. Üretim PMI gelecek ve hizmet satın alma müdürleri endeksi PMI gelecek. Birazcık şey bekleniyor. Yani geçen aya göre bir tık daha düşük bekleniyor. Aynı şekilde hizmet PMI'da da geçen aya göre bir tık daha düşük bekleniyor. Bu çok ciddi bir problem mi? Çok ciddi bir problem değil. Yansıma olabilir ama çok ciddi bir reaksiyon göstereceğini zannetmiyorum. Tabii ki yine bir hareketlik olur ama çok derin düşüşlere sebep olacak bir veri değil. Özellikle bu hafta biliyorsunuz bir de şey var. Fed'in faiz kararı var. O çok etkileyecek. Yani Fed faiz haftasında olduğumuz için diğer veriler çok fazla aşırı reaksiyon göstereceğini zannetmiyorum. Tabii yine anlık saatlikte birazcık hareketlilikler olabilir. Yarın çekirdek satışlar var, perakende satışlar var. Orada da biraz yükseliş bekleniyor. Bu da biraz pozitif diyebilirim. En önemli veri çarşamba günü gelecek. Çarşamba günü Fed'in faiz kararı var. Muhtemelen 25 baz puan ki zaten burada da beklenti o yönde. 25 baz puan kesin gibi görünüyor şu anda. Daha fazlası sürpriz olur. Yani 50 baz puan gibi bir indirim gelmesi ya da sabit bırakılması gibi bir durum söz konusu. Çok nadir, çok böyle nasıl diyeyim size, çok çok düşük bir ihtimal, %1, %2, %3 gibi bir ihtimal. %95 ihtimalle 25 baz puan gelecektir. Bu da piyasalar için aslında çok da pozitif olmasa da yine pozitif yansıyacaktır. En azından bizim ana kalemlerimiz için pozitif bir durum olacaktır bu. Veri sonrası biliyorsunuz bir basın toplantısı oluyor her ay, yani her dönem pardon. Powell amca orada gelecekle ilgili, gelecek para politikalarıyla ilgili fikirlerini paylaşacak, basın toplantısı yapacak. O çok daha önemli. Zaten ufaktan bunu fiyatlamaya başladık bile. Geçen haftadan beri fiyatlıyoruz. Özellikle geçen hafta gelen TÜFE verisinden sonra bu 25 baz puan kesinleşti gibi diyebiliriz. Bundan dolayı zaten endekslerde de reaksiyonları birlikte izliyoruz zaten arkadaşlar. Yani pozitif anlamda reaksiyon gösteriyor. Yani veri anında da çok ciddi bir hareket olacağını zannetmiyorum. Basın toplantısında yine hareketlilik olacaktır diye tahmin ediyorum.
Perşembe günü gayri safi yurt içi hasıla var, Amerika tarafından gelecek olan. Özellikle Amerikan verilerine bakıyorum arkadaşlar. Çok diğerlerine bakmıyorum. Çünkü bizi çok ciddi etkilemiyor. Ama Japonya'dan gelecek olan faiz kararı da önemli. JPY bacaklı ürünler için çok önemli. Faiz sabit bırakacaklar. Bu da JPY bacaklı ürünlerde zayıflama söz konusu. Zayıflamadan kastım, örnek vereyim. USD, JPY gibi ürünlerde yukarı yönlü hareketler görülebilir arkadaşlar. Yani JPY bacaklı ürünlerde JPY'nin zayıflaması demek, karşı durduğu çapraz para birimine karşı değer kaybı demek. Bu da mesela USD JPY gibi ürünlerde yukarı doğru hareketliliklere sebep olabilir. Evet, çekirdek kişisel tüketim giderleri var. Aynı şekilde aylık hafif bir düşük bekleniyor Cuma günü. Bunlar çok fazla reaksiyon göstereceğini zannetmiyorum. Ama genel resme tabii ki etkisi olacaktır. Bunlar temel analiz konuları. Ben çok fazla da detaya girmek istemiyorum. Ama çarşamba günü çok çok önemli. Bu bizi bayağı bir etkileyecek. Piyasaları bayağı bir hareketlendirecek ve geleceğe de ışık tutacaktır diye düşünüyorum. Grafiklerde neler oluyor arkadaşlar? Biraz o tarafa doğru bir kayalım. Teknik analiz bize ne diyor? Yine günlük grafikten bakacağız. Günlükten değerlendirmeye çalışacağız. Evet. Şimdi arkadaşlar Dax tarafıyla bir başlayalım ufaktan. DAX'ta tam beklediğim gibi bir hareket şu anda gerçekleşiyor. Anlık hareketlerine bakmayın. Yukarı aşağı doğru hareketler olabilir. Saatlikte, yarım saatlikte bunlar çok fazla baz alınacak hareketler değil. Biz genel görünüme bakacağız ve genel hareketleriyle yönümüzü bulmaya çalışacağız. Yani günlük ve haftalık grafiklerde olursa bazen de 4 saatlik hareketlerine bakarak yönümüzü bulmaya çalışacağız. Şimdi DAX tarafında şöyle büyük ekrandan bakayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir genel trendimiz var. Genel trend direncimiz var. Burayı kıramadı. Aslında ben kırmasını bekliyordum çünkü ilk reaksiyonunda, yani ilk temasında aşağı doğru bir tepki vermişti. Tabii sonrasında biliyorsunuz bir TÜFE verisi vardı Amerika'dan gelen. O bayağı pozitif olduğu için çok ciddi reaksiyon göstermese de yine biraz Nasdaq ve Amerikan endekslerine uyum sağladı. Hafiften bir uyum sağladı. Bu hareketiyle de aslında ben birazcık aradaki koreleyi biraz baz aldım. Yani Nasdaq tarafındaki o yükseliş hareketi buraya da yansıyabilir şeklinde, yani daha doğrusu buradan da benzer bir hareket gelebilir korelasyondan ötürü diye düşünmüştüm ama çok da beklediğim gibi hareket olmadı. Nasdaq neredeyse yeni bir ATH yaptı. Fakat DAX tarafı çok fazla ciddi reaksiyon göstermedi. Haliyle biri Amerika'dan gelen veriydi ki Amerika'dan gelen veriler bütün dünya etkileri biliyorsunuz zaten. Ama burada çok ciddi bir reaksiyon göstermedi. Diğer endekslerde bir hayli hareketlilikler olmuştu. En çok hareketi zaten Nasdaq'da izlemiştik. Birazdan onun görüntüsünü de açacağım. Analizini de açacağım. Oradan devam edeceğiz. Şimdi DAX özelinde konuşacak olursak arkadaşlar ben yükselişin yani an itibariyle bitmiş olma olasılığı üzerinde duruyorum. Yıl sonu geliyor, Noel rallisi, Noel tatili biliyorsunuz. Biraz piyasalarda durgunluk olur. Genelde biraz yani geçmiş yıllara baktığımızda, ki biliyorsunuz geçmişten sürekli kopya çekiyoruz.
Geçmişine baktığımız zaman geçmişte genelde biraz satış ağırlıklı, yani kar satımı ağırlıklı. Bu dönem genelde kar satımı ağırlıklı olduğunu geçmişte defalarca kez denk geldik. Bu yılda benzer bir durum yaşanabilir ki zaten öncesinde görüyorsunuz ciddi bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi. Yaklaşık olarak 19.150 civarlarından yaklaşık olarak 20.500, yani neredeyse 1300-1400 pipslik bir yükseliş hareketi gerçekleştirdi ve bunu düzeltmesiz şekilde yaptı. Bakın burada teknik analiz çalışan arkadaşlarınız var, arkadaşlar var mı bilmiyorum ama yani burada tamamen kırmızısız, yani düzeltmesiz price action çalışan arkadaşlar varsa burada bakın ciddi imbalanslar oluşmuş. Bir geri dönme ihtimalimiz şu anda kuvvetli ihtimal olarak duruyor. Yani bir düzeltme hareketi mutlaka gelmesi gerekiyor. Zaten geçen haftadan beridir, hatta yaklaşık 10 gündür bir düzeltme hareketi beklediğimi her defasında grupta paylaşmıştım. Gördüğümüz resimde artık yükseliş çok fazla hacimli olamadığını görüyoruz. Ve özellikle trend direncinde şu anda durmuş olması bir tesadüf değil. Burada bir reaksiyon var, görüyorsunuz, her defasında buradan aşağı doğru bir tepki veriyor. Ben birazcık daha aşağı doğru geri çekilmelerin olması üzerinde duruyorum. Yani ihtimalin güçlü olduğunu düşünüyorum. Şurada bir direncimiz var. Yaklaşık 20.220 bölgesine tekabül ediyor. Buradan eğer yukarı doğru tekrar bir reaksiyon gelmezse, yani bir alım tepkisi gelmezse aşağı doğru geri çekilme ve düzeltme hareketinin birazcık derinleşme olasılığı üzerinde duruyorum şu anda. Şu anda alımlarımı bıraktım. Biliyorsunuz alımdaydım. Yani long yönlü çalışıyordum ve o pozisyonları şu anda hepsini tamamen kapattım. Şu anda long pozisyonum yok ve biraz geri çekilmesini bekliyorum ve yılbaşı Noel tatilinin geçmesini bekleyeceğim. Piyasalardaki bu durgunluğu kendime işkenceye dönüştürmeme gerek yok. Yılbaşından sonra artık ufaktan duruma göre pozisyon aksiyon üretmeye başlarım. En azından endeksler tarafında bunu düşünüyorum. Yani endeksler tarafında yeni yıla kadar, en azından Ocak ortalarına kadar çok ciddi pozisyonlar, aksiyonlar üretmeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Kısa vadeli anlamda, kısa ve orta vadeli anlamda. Yani toparlayacak olursak Dax tarafında bir düzeltme hareketi bekliyorum. En aşağı, yani en azından 700-800 pipslik bir düşüş, bir geri çekilme hareketi bekliyorum. Geldiği zaman o gün tekrardan yayında yani güncel duruma bakarak durumu değerlendirmeye çalışırız. Ama şu anda ben artık alım yapmıyorum. Evet, saatlikte güzel düşüş yaptı. Gel gel diyor ama gitmeyeceğim. Alım yapmayacağım. Birazcık buradan elimi silkeleyeceğim diye. Durum bu şekilde arkadaşlar Dax tarafında. Yani daha fazla yukarı beklemiyorum açıkçası. Gelirse de piyasa bu kimse yani net kesin sonuçlar asla veremez. Gelirse bir şey diyemeyiz ama teknik olarak aşağı doğru bir geri çekilme yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Satış yapmayacağım. Onu da belirteyim size. Güvenmiyorum çünkü satışa ama alış için de bir geri çekilme bekliyorum arkadaşlar.
Gel gelelim fasulyenin <laughs> faydalarına, Nasdaq tarafına gelelim. Bizim ana kalemimiz, en fazla üstünde durduğumuz, çalıştığımız enstrüman. Nasdaq neyi planlıyor? <clears throat> Arkadaşlar Nasdaq tarafında görüyorsunuz bir trendimiz var. Aslında ana trendimiz çok daha yukarılar ama şu anda geldiğimiz dönem itibariyle ben artık çok fazla yukarı doğru gideceğini düşünmüyorum. Hatırlarsanız zaten size de belirtmiştim. Çok sert ve hacimli, yani günlük grafikte orta ve uzun vadeli çalışan arkadaşlar için çok da sert, en azından şunun gibi bir hareket beklemediğimi belirtmiştim zaten. Yayınlarımda da buna değinmiştim. Gördüğünüz gibi yatay, yani günlük grafikte yatay bir görünüm var. Tabii saatliklerde falan durum değişebiliyor. Özellikle Cuma günü ve bugün piyasa açıldığından beri, yani spot piyasa açıldığından bu yana biraz yukarı doğru evet şey yapıyor, hareketleri var saatlikte ama çok da hacimli olmadığını zaten hepimiz biliyoruz. Yeni bir zirve hareketi yaptı evet, ama tam biraz ekranı büyüteyim daha net görelim. Şu son mumu görüyorsunuz arkadaşlar. Neredeyse mumu boşalttı. Bu bir tesadüf değildi. Tam direnç noktasından, hatta şunu tam noktasal olarak diğer tepe bölgesine dokundurarak çekeyim, güncelleme yapayım. Bakın tam şu noktada bir geri çekilme yapıyor. Bu bir tesadüf değildi. Bu direnç noktasından gelen bir tepkiydi. Şimdi tekrardan bir deneme yapıyor yukarı doğru. Belki ne kadar ortalama şu anda 21.832 bölgesinde, 21.830 civarlarında, yani trend direncini, yani daha doğrusu önceki tepki aldığı direnç noktasını takip ederse yaklaşık olarak 100 puan da yukarıya gitme gibi bir boşluğu, bir alanı var. Ben çok da bunun üstüne atacağını zannetmiyorum. Burada da bir derin düzeltme hareketi bekliyorum. En azından Noel tatili sürecinde ben çok fazla alım yönlü kalacağını zannetmiyorum. Bir düzeltme hareketi bekliyorum. Bakın bir düşüş bekliyorum demiyorum arkadaşlar. Ben Nasdaq tarafında uzun süredir alıcıyım. 2022 Ekim ayından bu yana arada bazı noktalar vardı. Özellikle satışa gireceğimi söylediğim noktalar, kar satımı ve short yönlü pozisyonlar üreteceğim noktalar vardı. Ama onlar ara bölümlerdi. Yani grafiğin genelinde, enstrümanın genelinde 2022 Ekim ayından bu yana, yani 10.400'lerden bu yana sürekli long çalıştığımı hepiniz biliyorsunuz zaten. Fena da olmadı, <laughs> güzel oldu. Şu anda geldiğimiz nokta yeniden bir düzeltme hareketinin başlama ihtimali güçlü olan bölge. Buranın üstüne çok atacağını zannetmiyorum. Yukarıda çok geniş bir alanı kalmadı. Belki tekrardan direnci test edebilir. O da yaklaşık 100 pipslik bir alan. Bir geri dönüş, bir satış yönlü, yani kar satışı diyebileceğimiz bir bölgeye geldik. Yaklaşık olarak burada da ne kadar ilk etap için bir 700-800 puanlık geri çekilme hareketi bekliyorum arkadaşlar. Tabii sonrasına günü geldiğinde konuşuruz. Sürekli güncel olarak değerlendirmeyi planlıyorum. Yani geleceğe dair çok fazla bir planlama yapmak istemiyorum.
Şu anda bulunduğumuz noktadan bir geri çekilme hareketi. Bu da yeni alım fırsatları olacak ama dönem olarak pek ona müsait değil. Şu yıl başını bir atlatalım. Ocak ortalarında durumuna bakar. Ona göre değerlendirmeye çalışırız. Evet, Dow Jones tarafında arkadaşlar bu temel analiz işi. Ben burada çok fazla bir yorum yapamayacağım. Genelde temel analiz yapan uzmanlara bakmak gerekiyor. Küçük şirketler, endüstriyel ağırlıklı şirketlerde neden bu kadar geri çekilme yaşanıyor bilmiyorum. Şu anda teknik olarak destek bölgesinde de bir kırılım var. Buradan aslında bir yukarı doğru tepki bekliyordum. Yapmadı. Diğer küresel, yani diğer Amerikan borsalarında ciddi yükselişler varken burada Dow Jones tarafında neden bu kadar çok aşağı doğru ısrarcı bir hareket sergiledi bilemiyorum. Biraz bunun temel tarafına şirketleri incelemek gerekiyor. İçerisinde bulunan şirketleri incelemek gerekiyor. Yani açıkçası geleceği hakkında çok fazla bir fikrim yok diyebilirim. O yüzden çok detaylı da incelemeye gerek yok. Evet, direnç noktamızdan aşağı doğru bir geri çekilme oldu. Orayı bildik ama burada biraz takıldık. Bilmiyorum ne olacağını Dow Jones tarafı için. Biraz daha resim netleşirse benim burada birazcık daha zamana ihtiyacım var. En azından Fed faiz kararında nasıl bir reaksiyon gösterecek onu görmek istiyorum. Yani birkaç günlük burada bir araftayım diyebilirim. Net bir fikrim yok arkadaşlar bu konuda. S&P 500 tarafında evet, burada da herhangi bir yanılma durumumuz olmadı. Direnç noktamızdan aşağı doğru bir geri çekilme yaptık. 6035 bölgesinde biliyorsunuz orada hafif bir reaksiyon göstermiştik. Yaklaşık olarak bir 30-40 dolarlık bir tepki gelmişti. Ardından yukarı doğru hareket başlayınca ben 6035 direncinin zayıf bir direnç olduğunu ve çok fazla ciddi bir reaksiyon göstermeyeceğini, göstermemesi gerektiğini vurgulamıştım. Biliyorsunuz bir direnci, yani bir tepe bölgesini ikinci test edişinde genelde kırılım başarılı oluyor. Kırılım girişimi başarılı oluyor. Burada da zaten 6035 bölgesinde bir kırılım gelirse yaklaşık 6100 bölgesine kadar, 6100-6110 bölgesine kadar bir çıkış görülebilir. Ardından ben bir geri çekilme beklerim demiştim. Burada 6100 bölgesinden aşağı doğru tekrardan destek bölgemizi retest yaptı ve yukarı doğru tekrardan bir reaksiyon gösterdi. Yani burada bir sıkışma var. Ben Nasdaq'ın akıbetinin burada da gerçekleşeceğini düşünüyorum. En azından burada da bir geri çekilme bekliyorum. Düzeltme hareketi bekliyorum. Çok derin mi? Yani Nasdaq oranla birazcık daha kısa kalabilir. Nasdaq'ta biraz daha fazla bir düşüş bekliyorum. Yani geri çekilme bekliyorum. Burada da benzer bir reaksiyon olur ama çok birebir aynısı kopyası olacağını düşünmüyorum. Birazcık daha az bir düşüş gelebilir burada. Çok da anlatacak bir şey yok arkadaşlar. Dirençten tepkimizi aldık. Destekten de tepkimizi aldık. Buranın kırılmasını bekliyoruz artık aşağı doğru. 6035 bölgesinin aşağı doğru kırılmasını ve ortalama yaklaşık 5900-5950 bölgesine doğru bir geri çekilme yapması gerekiyor. Evet, Fransa.
endeksine gelelim arkadaşlar. Burada da 7135 bölgesini hatırlayın. Buradan yukarıya doğru bir reaksiyon gelmesi gerekiyor. Bir yükselme hareketi beklediğimi belirtmiştim size. Şurada bir ana trend desteğimiz vardı. Kırıldıktan sonra bir direnç haline geldi. Ki zaten burada fitillerden de görüyoruz. Tam o noktada çok fazla patinaj yaptı. Ama en nihayetinde genel endekslerdeki yükseliş hareketi buraya da yansıdı. Global piyasadaki borsalardaki yükselişler buraya da yansıdı. Ama çok yukarıya gidemedi. Burada bir baskı var. En azından önceki zirve hareketinden, zirve bölgesinden çok daha uzaktayız. Yani Nasdaq ve yani Amerikan borsalarındaki geri çekilme hareketi sadece oraya özel değil. Burada da bir geri çekilme, yani daha doğrusu bütün küresel borsalarda geri çekilme hareketleri bekliyorum. Çünkü çoğu zirve yaptı. Diğer o ülkesel problemi olan, politikası, ekonomisinde sıkıntı olan ülkeler hariç. Genelde rutin olarak korele halde çalışan, yani birbirine benzer hareketler sergileyen, yeni zirve hareketleri yapan endekslerde geri çekilme hareketler, ama burada birazcık daha fazla baskı var. Onda özellikle bu borsada takibi sürdüren temel analizcileri takip etmek gerekiyor. Ben genel olarak baktığımda, grafiğin tekniğe baktığımda direnç noktasına yaklaştık fakat herhangi bir temasımız olmadı. Daha önceleri bu bölgeyi çok fazla ciddi şekilde ziyaret etmişti. Şu anda çok fazla yaklaşamadık ve geri çekilme bir nevi şu yükseliş hareketinin bir düzeltmesini yapıyor daha doğrusu. Bu devam eder mi? Devam etme potansiyelimiz var arkadaşlar. Bir miktarda aşağı doğru hareketler görebiliriz. İngiliz borsasında burada umutluydum ama dönem olarak yıl sonuna yaklaştığımız için bu umudumu başka bir bahara kaldırıyorum. Başka bir tarihe kaldırıyorum. Tabii yine belli olmaz, piyasa bu. Bir anda yılbaşını rally'e dönüştürebilirler. Eğer öyle bir durum olursa zaten buradan çok mutluyum. Şurada gördüğünüz gibi bir direnç alanımız var. Bu direnci tekrardan test ettik ama kıramadık. Yeniden bir düzeltme hareketi başladı. Devamı kuvvetle muhtemel. Burada da alımları durdurdum. Bilginiz olsun arkadaşlar. Spain'de bakalım ne var. Burada kritik bir durum var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırdığı dirence destek yaptı şu anda. Yani tam teması gerçekleşti. Bakalım buradan geri mi döneceğiz? Buradan aslında bayağı bir ben ekmek yedim, onu da söyleyeyim size. Alım yönlü pozisyonlar üretmiştim. Şu geri çekilme bir düzeltme hareketine benziyor ve bir retest'e benziyor. Bakalım buna birazcık zaman vermemiz gerekiyor. Birkaç gün bir bakalım buradan geri dönecek miyiz yoksa kanalın içerisine tekrardan girecek miyiz? Yeni bir trend oluşturacak mıyız? Şu anda burada araftayım. Evet, temasımız var. Kırılamayan bir desteğimiz var şu anda. Bakalım ne yapacak burada? Birkaç gün beklememiz gerekiyor arkadaşlar. Brent petrol tarafına hemen bir bakalım. Saatlikte biraz şaşırtabilir, yanıltabilir. Saatlikte biraz pozitif hareketler sergilemişti geçen hafta. Ama halen düşüş trendinin içerisindeyiz ve ben yükselişlerin halen satışa dönüşebileceğini düşünüyorum.
O yüzden burada henüz alım yönlü trade yapmıyorum. Bir süre yapmıştım şu bölgelerdeyken, hatırlarsınız. Onları da zaten kısa trade'lerde kapattım. Şu anda halen burada negatifim. Aşağı doğru hareketlerin devam etmesini bekliyorum. Şu trend kırılmazsa eğer, yani şu gördüğünüz yukarıdan gelen bir trendimiz var. İki ihtimalimiz var. Burada yukarı yönlü bir kırılım gelirse işin rengi değişir. Ama şu anda alttayız ve baskının gelmesi kuvvetle muhtemel. Burada her yükseliş şu anda halen satış fırsatı olarak görünüyor arkadaşlar. Ons altın tarafına bakalım. Ons altın ne planlıyor? Evet, ons altın beni de üzdü. Ben normalde alıcıydım burada. Halen alım tarafındayım ama yukarıda işlemlerim kaldı. Beni birazcık üzdü. Muhtemelen çoğunuz da burada alışta kalmışsınızdır. Şu hareketi doğru tahmin ettik. Hatırlarsanız bölgeye geldiğinde ben ciddi alıcıyım demiştim. Yüksek vitesli alım yaptığımı belirtmiştim. Yukarı doğru güzel gittik ve burada bir trendimiz vardı. Trend direncimiz vardı. Bunu da kırdık. Hacimli mumlarla kırdık. Fakat 2720 civarlarında bir dirençle karşılaştık. Hatırlarsanız bu genelde hangi endekslerin de yukarı doğru hareket ettiği, yani TÜFE enflasyon verisinden sonra yukarı doğru bir hareket başlatmıştık. Akabinde zaten direnç bölgesinden tekrardan şu güçlü satışın geldiği noktadan tekrardan bir satış yedik. Evet, bu bizi biraz üzdü. En azından şu kırdığı direnç noktasını destek yapar mı şeklinde bir beklentim vardı. Burada destek yapıp tekrardan yukarı doğru hareket eder mi diye beklemiştim ama o hareketi yapmadı. Hafif bir tepki aldı. Sonrasında bir kırılım geldi ama burada bir desteğimiz daha var. Buradan şu anda tepki almış gibi görünüyoruz. Şu anda fitilsiz şekilde hareket ediyoruz. Biraz bekleyelim. Şu halen görev başında burası, şu hattımız. Şu anda da tam temas etmiş durumdayız. Bakalım bunu kırabilecek miyiz? Eğer kırarsak 2675 bölgesi her ne kadar günlük grafikte gözükmese de saatlikte ve 4 saatlikte burası da bir direnç olarak duruyor karşımızda. 2675 bölgesi. Kısa vadede burayı bir takip edelim arkadaşlar. Eğer burada bir kırılım gelirse durum değişir, işin rengi değişir. Tekrardan yukarı doğru hareketlik başlayabilir. Tabii arada başka desteklerimiz de var. Başka dirençlerimiz de, direnç hatlarımız da var. Şu anda bulunduğumuz mevcut bölge zaten bir direnç. Bakalım burayı bir kırabilecek miyiz? Kırarsak saatlikte 4 saatlikte oluşturduğum bir direnç alanı 2675 bölgesi. Burası yine karşımızda direnç olarak duracaktır diye düşünüyorum. Yeni daha henüz tek mumluk bir yeşil mumumuz var. Birazcık daha beklememiz gerekiyor. Gün içerisinde ya da yarın tekrardan bir durumuna bakarız. Ben halen umutluyum. En azından bu trend direnci kırılmadığı sürece yukarı yönlü hareketlerin gelmesi kuvvetle muhtemel. Tabii bir de ana desteğimiz var. Ana destek hattımız var. Orası biraz uzakta. Umarım oralara kadar gelmez. Gelirse icabına bakarız. Yani muhtemelen alım yönlü trade yaparım diye düşünüyorum.
Şu anda da alım işlemlerim var. Biraz yukarılarda kaldı. Aşağılardan da aldım. Ortalamayı alırsam belki tamamen çıkabilirim. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Dediğim gibi planlarım uzun vadeli değil. Genelde kısa vadeli. Çünkü şu anda o dönemdeyiz. Öyle bir süreçteyiz. Çok rahat geleceğe dair planlar yapmamız pek sağlıklı sonuçlar vermeyeceğini düşünüyorum. Bakalım birazcık daha geçsin arkadaşlar. Birazcık daha resim netleşsin. Ona göre tekrardan aksiyon üretiriz. Gümüş tarafında evet, burada da bir değerli metallerde ons tarafında düşüş olunca gümüş de bundan nasibini aldı. Çok sert bir düşüş geldi. Hiç beklemiyordum bu düşüşü. Beni de biraz şaşırttı. Aslında burada teknik bir karşılığı da var. Ama en azından bu kadar bir düşüşü gerektirecek bir teknik direnç yoktu aslında. Maalesef biraz üzdü bizi. Burada da henüz yeni başlamış küçük yeşil bir mumumuz var. Burada da bir direncimiz var. Bakalım direnci kıracak mı? Ons altına göre birazcık daha yavaş hareket ediyor. Birazcık daha az reaksiyon gösteriyor. Alım tepkileri birazcık daha az. Birazcık daha zaman geçsin arkadaşlar. Bakalım bu da takip edecek mi ons altını? Duruma göre tekrardan değerlendiririz. Natürel gaz. Arkadaşlar ne yaptığını bilmiyorum bunun. Sert yükselişten sonra aşağı doğru sert geri çekilmeler. Açıkçası bunun hakkında çok yorum yapmak istemiyorum arkadaşlar. Birazcık daha geçsin. Diğerleri zaten çok fazla ilgilendiğimiz ürünler değil. Durum bu şekilde arkadaşlar. Yeni bir gelişme olursa zaten tekrardan sizleri bilgilendiririm. Sadece bir özetlemek istedim genel durumu, nerelerde olduğumuzu ve benim fikrimi sizinle paylaşmak istedim. Yeni bir gelişme olursa, yeni bir durum yaşanırsa zaten tekrardan sizinle paylaşırım arkadaşlar. Durum bu şekilde. Dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere.